Hemen öyle. Hemen.
Hayır yani ben bir şey demiyorum.
Yani.
Ama çalışmıyor zaten.
Şey, o çalışmıyor diyor babam ama. İşte ben bak benim elim de küçük.
Allah'ım yarabbim.
Sen dedi ki al.
Korumalı korumalı.
Sen de
Rahat yapsa.
Bir sentetik kumaş milyonlarca lira eder mi? Basit bir tekstil. Yani bunları kim pompalıyor, bunlara kim gaz veriyor bilmiyorum ama yani biz kendi aramızda konuşup gülüyoruz sadece. Daha işte üç gün önce İranlılara sattım. seksen parça falandı. O sarı fincanların, meşhur sarı fincanların yemek takımını üç bin liraya. Ürünü sattıktan sonra birisi fincanları getirmek istedi yani. O sattığım yemek takımının fincanlarını. Hayır, ilgilenmiyorum dedim. O kadar piyasası, o kadar piyasası yok ki iş yerimi almak istemedim. Bir defa ürün antika değil. otuz kırk yıl öncesinde her eve girmiş bir ürün. Bir ürünün antik olması için belli kıstaslar var. Önce ben şaka sandım biliyor musun? Bu, dedim dalga geçiyorlar herhalde. Kararlarda. Neydi o? Radyo, Grundig Radyo.
Ha,
İçinde ne? Uranyum mu? Ne? Ne o?
şey, Platinum.
Civa mı? Platinyum mu?
Rakamlar ben de internette sizin gibi görüyorum. Astronomik. Ee, benim bu ürünleri maksimum aldığım fiyat, yani herhangi bir tedarikçiden veya bir eve gittiğim zaman ürün alırken benim bunlara maksimum altı tanesine kahve boyuna verdiğim fiyat sekiz yüz lirayla dokuz yüz lira arasında. Satışımda altı adedi Amerikanlarda bin beş yüz lira, Meksika olanları da ben bin lira civarında satıyorum. İnsanların oturup emek verdiği, tek tek ne bileyim işte içini boyayıp ayrıca fırınladığı fincanlar o fiyatlara satılıyor. Bunlar o ederde fincanlar değil. Şimdi tezgahta bunu gören hemen hemen şöyle söyleyeyim, yüzde doksan insan bir görüyor ya, görüyor, aa, ya e, kendi aralarında hemen anneannemin evinde vardı, işte benim çeyizimde vardı, ben çöpe attım bunları. Şimdi çok kıymetliymiş, kaç para bunlar, ben getirsem benden alır mısınız diyenler oluyor. E zaten benim elimde varsa almıyorum. Yoksa da şunu söylüyorum, evet ben bin beş yüze satıyorum ama siz bunu, sizden bunu bin beş yüze ben alırsam para kazanamam. Benim alacağım rakam sizi tatmin ederse alabilirim diyorum. Ona da kimse yanaşmıyor çünkü herkes çok kıymetli olduğunu zannediyor. Halbuki bana, ben söylüyorum bin beş yüz lira paket yap dese alacağım para bin beş yüz lira. Sonra evine gidiyor, dolaba giriyor, sahibinden giriyor, tanesine on bin lira koyuyor, işte beş bin lira koyuyor. O fiyatlara satmaya çalışıyor.
Bunlar piyasada bol olan, yani antikayla hiçbir alakası olmayan ürünler arkadaşım. Yalnız aldanmış olurlar. Yani kanmasınlar, inanmasınlar. Sahtekarlık. Altın sim olur, yüz seneyi geçmiş olur.
Ki ona antika deriz ya. Yani otuz kırk sene, elli senelik perde para mı ediyor? Her evden bir perde çıkacak o zaman antikanın bir özelliği, değeri kalmaz ki.
Ee, internetteki fiyatları söylüyorsunuz. Ya bence etmez, bilmiyorum. Çok büyük fiyatlar çünkü söyleniyor birçoğuna. Ee, makul fiyatlarla olabilir. Ona bir şey diyemem. Fincanlara gelince fincanlar e, evet az olduğu için biraz rağbet var. Antik olması için az olması ve eski olması gerekiyor. İnanın ben e, eskicinin arabasında bile görüyorum.